Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son günlerde tüm altın çeşitlerinde çok fazla inişler çıkışlar gözükmüyor. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altında yine durgunluklar devam ediyor. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimlerini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 908 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 908 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1478 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1495 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 2956 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 2990 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 5902 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 5959 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6066 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6158 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6047 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6114 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 597 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 668 TL'den, 22 ayar bilezik ise 851 TL'den satış işlemi görmektedir. Ons ise 1922 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.